Gibi hamleler beklersiniz? Var mı böyle?
Cengizhan, burada aktör çeşitliliği yapıp bu aktörler arasındaki farklılıklara yatırım yaparak ayrıştırmamız gerekiyor. Yani karşı tarafı bir blok olarak görmemek gerekiyor. Hatta bazı işaretler de ortaya çıkmaya başladı. Yani İsraillilerin Türkiye ile görüşme çabası ve işte buradaki enerji kaynaklarının Türkiye üzerinden alternatif bir şekilde Avrupa'ya taşınmasıyla alakalı. Çünkü İsrail Yunanistan'la da belli alanlarda çakışmaya başladı. Özellikle bu deniz yetki alanları ve işte münhasır bölge ile ilgili Güney Kıbrıs'ın parsellediği bazı bölgeler İsrail'in münhasır alanıyla çakışıyor ve bu anlamda sorun yaşamaya başladılar. Ve Türkiye'nin bu kadar askeri açıdan el göstermesi buradaki enerji kaynaklarının dünyaya pazarlanamayacağını gösterir. Çünkü hiçbir uluslararası şirket böyle bir atmosferde gerginliğin yaşandığı bir yere gelip milyarlarca dolar yatırmaz. Hele ki Girit üzerinden bu işte İsmet projesiyle Avrupa'ya taşınması en az 12-13 milyar dolara kadar çıkan bir bütçe ihtiyacı var. Bunun hiç rentable olmadığı da ortaya koyuyor. Bir defa bunu ortaya koymak gerekir. İkincisi ise Türkiye verdikleri yanıt işte Libya'da oldu. Yani General Hafter şu anda ciddi bir askeri harekat başlattı ve Trablus'u alacağını kısa bir süre içerisinde iddia ediyor. Ona askeri destek çok artırılmış durumda. Bu anlamda Türkiye'nin işte Libya'daki müttefik unsurlarını elimine edip Libya'yı tamamen Hafter'in kontrolüne alıp onu da kendi eksenlerinin bir parçası haline getirmek istiyorlar. Burada özellikle Birleşik Arap Emirlikleri'nin çok aktif olduğunu görmek gerekiyor. Yani Birleşik Arap Emirlikleri ne yazık ki hemen hemen tüm cephelerde Türkiye'nin aleyhine faaliyet yürütüyor. Yani bugün PKK'ya verdiği destekten tutun da PYD ve YPG ile olan ilişkisinde, yine Amerika Birleşik Devletleri'nde ortaya çıkan son bazı yazışmalarda BA'nın desteklediği, parasal açıdan finanse ettiği lobi gruplarının Türkiye aleyhine çalıştığını ve Kongre'nin, tabii ki yani zaten FETÖ'yle birlikte çalışıyorlar.
FETÖ de bunlardan birisi.
Kongre'nin Türkiye yaptırım uygulaması için lobi şirketlerine para yardımı yaptığı ortaya çıktı. Yine Türkiye karşıtı işte gruplarla bahsettiğim gibi FETÖ'den tut da Ermeni diasporasına kadar Birleşik Arap Emirlikleri ve diğer unsurların bir araya gelerek Türkiye'ye karşı bir blok oluşturma çabası içerisinde olduğunu gördük. Yani Türkiye burada bence stratejik davranmalı, duygusal davranmaması gerekiyor. Aktör çeşitliliği oluşturup karşı tarafı parçalayacak şekilde adımlar atıp buradaki ihtilaflara yatırım yaparak elini güçlendirmesi gerekiyor.
Giray Hocam.